seksen virgül on sekiz gram altının var mı?
Yok.
Ona eşdeğer malın var mı?
Onu ben yok.
<laughs> Zekatla mükellef değil misin?
Sen niye seksen gram dedin Yakup?
Nisap miktarı kanka.
Diyor ki siz Allah için verirseniz Allah onun yerine daha iyisini verir.
Tok açın halinden anlamaz. Tok açın halinden anlasın diye
Allah dilediği herkese ihtiyacı kadar mülk verir, kimseyi de muhtaç etmezdi. Ama o zaman niçin hani rızıkları belli bir kişiye veriyor da belli bir kişiye vermiyor? Bunu cevaplayayım.
Bak.
Ramazan ayına denk getiririz ki tok açın halinden daha iyi anlasın diye.
Alef diye bir dizi vardı. E, dizide bir sahne için çağırdılar.
Aldanmayın dünya malına, makamınıza, servetinize.